shanes night's <laughs> hadi bakalım hoş geldiniz dostlar hadi, hoş geldiniz hadi, evet, hoş <laughs> Ya bak tanışmışız. Evet. Yani öyle mi? Evet. Hadi haydi. Hop. Sağ ol benim. Hadi önce seni öpeyim canım. E herhalde. Oh. Yaşlarım inşallah. Tamam bebiş Sağ ol Teşekkür ederim. Oh. Murat merhaba. Benim, benim, ben teşekkür ederim. ederim. Amin inşallah. De, uzaklık, yıllar anlayan yıllar anlayan i̇nşallah. Anlayan. Mutlu bir sonuç. Şey. Teşekkür ederim. Oh. İsmail abi Sevgi abla ikinizin de doğum gününü kutluyorum. Sağ ol, Ay İsmail abi <laughs> teşekkür ederiz. Hani nice, nice yaşlar başı. İnşallah evet. Beraber. bir dahaki evet, doğum abi. gününde bir dilek diliyorum sizin adınıza. Torunla beraber i̇nşallah, kutlayalım. <laughs> inşallah. İyi tamam. ki duyuyorsun ben değil mi? Bu sözler sana ben geliyor. Pastayı kesin. Pastayı en son. Pastayı